Şok Süper Lig'de 4 maç oynandı. Tammy Abraham 1 gol attı. Siyah Beyazlılar, Avrupa Kupalarında da, Shakhtar, St. Patrick's ve Lausanne Sports, 6 maç oynadı. İngiliz oyuncu bu maçlarda da 5 gol attı. İngiliz oyuncu ilk 10 maçlık periyotta 6 gol ve 1 asistle oynadı. Geçen sezon aynı dönemde Beşiktaş'ın hücum hattında Ciro Immobile vardı. İtalyan golcü Lugano ile oynanan iki Avrupa Kupası ön eleme turu maçında 2 gol atmıştı. İlk maç için 8 Süper Lig maçını eklediğimizde Immobile'nin 8 gol attığını gözden kaçırmamak lazım. Yine ilk 4 Süper Lig maçına bakıldığında İtalyan golcünün attığı 3 gol dikkat çekiyordu. 30 milyon euro umudu var. Serdal Adalı hafta içinde yaptığı açıklamada Immobile ve Abraham'ı kıyaslarken şu açıklamayı yapmıştı. 35 yaşındaki Immobile gitti. Yerine 27 yaşındaki Abraham geldi. Abraham ile büyük başarılar kazanmak, uzun yıllar takımda görmek istiyoruz. Ancak dönemi bitince de bonservis kazandırabilecek bir oyuncu. Sözleşmesinde 30 avroya serbest kalır maddesi bulunuyor.